Dur ben Fortnite olacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şey oyunu, fare oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi her yer peynirli arkadaşlar. Tabii yanımda ablam var arkadaşlar. O zaman videomuza geçe geçelim.
Evet.
Hadi gel bakalım. Şimdi fareyi size göstereceğim arkadaşlar.
Evet.
Şimdi biz peynirleri toplamaya çalışacağız arkadaşlar.
<laughs>
Güm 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 ses gelirse e, fare bize yaklaşıyor demektir. Ben biliyorum bir tane yer.
Neredesin? Ha.
Gel. Bak şimdi onu sana göstereceğim. Bu delikten geçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuradan. Fare geliyor ne taraftan?
Öldün mü?
Öldüm.
Aa! <laughs> Ben kaçıyorum.
Şimdi bunun şurası.
Ve peynir buldum ve aldım ve öldüm. Alamadım, öldüm.
Nerede buldum?
Gel.
Arkadaşlar peynirleri topluyor.
Beni takip et, göstereyim.
Tamam. Hadi bakalım. üç.
E açmıyor bu ay. O açacak, biz niye açıyoruz?
Neredeydi?
<laughs> Evet. Gidiyoruz.
Bir dakika, bu erkek için kız yanarız. Allah! Öldüm ya. Yine mi ya? Of!
Bak ben peynir buldum.
Arkadaşlar.
Bak gel.
Evet bulmuş.
Bir tane daha
Sen on dokuz daha da toplam. Lazım, açıl artık. Açıl.
ve bir tane daha buluyorum.
Ya ben düz şekli almıştım. O nerede ya? Açıl! Buradan çıkış yok mu ya? Dur dur orada bir şey var.
Bir tane daha buldum.
Ya beni de bekle, ben de göster.
İki tane.
Küstüm sana, oyundan çıkıyorum.
Hem de ay tamam tamam. Abla neredesin sen?
Tamam mı? En baştayım.
Of nasıl olacak?
Açılıyor, bekle. Hayır ben de ben oyundan çıktım.
Ne çıkması değil ya. Ne?
Bak şu fareyi geberteceğim. Bak önümüze çıkıp duruyor. Lan kafası.
Seni bulamıyorum ki ben.
Hadi hop. Geliyor bir de geliyor. Allah geri geliyor. <laughs> Çocuk öldü. Tamam gitsin ya. Hadi fare. Oynamayın bakın dur. Ya bak kız, gebertirim seni. Oh öldü. Ya arkadaşlar ya. Bak gıcık kaptırmayın bana.
Ben aynı yerden dolaş dolaşıyorum ha.
Vallahi çok gıcık kaparsam ne yaparım biliyor musun? Hesabınızı çalarım.
Öldüm.
Aa peynir buldum arkadaşlar. Şu an peynirimizi aldık arkadaşlar. Sana göstermiyorum Azra'cığım. Yine bulacağım. Bakın orada peynir var ama oraya gidemiyoruz arkadaşlar.
Şimdi şu taraftan gidelim.
Ben çok iyi bir peynir yeri biliyorum.
Bakalım. Yine peynir buldum. Yine aldım arkadaşlar. Bir tane daha varmış arkadaşlar. Anne!
Aa!
Ben de senin sesin geliyor zannettim.
<laughs>
Senden geliyormuş, benden geliyor zannettim. Bana da yaklaştı doğru geliyor. Buradan gidelim o zaman arkadaşlar. Bir dakika. Ay ağzım yumuldu ya. O çiz sesi nereden geliyor? Anne! <laughs> Lan kokumu alıyor.
Aa! Yeşil olsam da kokumuzu alabilir.
Ne diyorsun ya?
Kokumuzu alabiliyor. Ne ölüyordum az kalsın. Seni mi öldürdün?
Sof. Ay ben buradayım.
Koruma alanında mısın?
Arkadaşlar korkuyorum ya. Nasıl korka korka gidiyorum böyle.
Koruma alanında kalır bu.
<laughs> Peynirmiş, yiyelim bari.
Merhaba.
Kız basıyordu buradan. Ay burası da peynir, her yer peynir ya. Ve cheese. Gel. Anne anne. Kırmızı anahtarı nereden buldun? Ben bir kere burada gizli yer bulmuştum arkadaşlar. Oyunu bitirmiştim. Hatta videosunu çekmiştim. İzleyen varsa like atmıştır.
Evet.
Ama artık hatırlamıyorum ya.
Evet, gel.
Kokuma ağzı arkanda.
Kaçalım.
Ağzı önümüzdeymiş. Koruma altına. Beni takip ediyor. Ağzı koruma altına kaçırdım. Sıkıştım ha. Koruma altına giderim. Sen de burada öldüğün gibi.
Peynir buldum.
Ha.
Burada. Evet, üç peynirim oldu.
Fareler ne yapar? Bizim kokumuzu alır.
Senin kaç peynirin var? Benim üç.
Ben iki tane topladım.
Bak burada yazıyor üç peynirim oldu.
O da beni mi takip ediyor? Aa ben de buldum.
<laughs>
Arkadaşlar.
Üç peynirim oldu. Senin dört peynir.
Nereden geliyor hiç bilmiyorum ya.
Yeşil anahtarı almış çocuk.
Önümden çık.
Nasıl buldu?
Ben bir kere bulmuştum. Arza!
Gel hemen gel. Gel, gel. Kimse gelmeden.
O da fare.
Aa, takip ediyor beni.
Ben bir tane daha buldum. Şaka yaptım arkadaşlar.
<laughs>
Ne yapacağım bilmiyorum. Ay kırmızı anahtarı nereden yeşil anahtar kırmızı anahtar.
Beni takip ediyor.
Nereden buluyorsunuz? Lütfen bana da söyleyebilirsiniz. Lütfen lütfen. Ben bir tane daha bulmak üzereyim, gidiyorum. Yine aynı yerden geçiyorum. Orada da peynir var. O tarafa gitmem de imkansız.
Aa,
Ya burası çok karışık değil mi?
evet ben şu an gördüm.
Aa!
Oha, örümcek. Çok yaklaşık. Çocukcuğum lütfen çekilir misin canım? Canım demeyeyim de. Çekil diyeyim. Anne!
Ya ben iki saat aynı yerde dolaşıyorum.
Şimdi
Ve peynir buldum.
nereden buldun?
Burada. Yeşil anahtar.
Azra neredesin?
Bu taraftayım. Bak ben yerini bilmiyorumdur. Dolaştım dolaştım buraya geldim.
Küstüm senden.
Ya dolaştım dolaştım buraya geldim. Sen de bul beni.
Yani zaten bulamam, imkansız. Hala peynir.
Peynir buldum bir tane daha. Yes, kaç peynir oldu?
Küsüm ben senden.
Peynirim oldu. Beş peynirim oldu.
Bana ne, ben senden küsüm. Arkadaşlar Azra'yla konuşmayalım. Azra!
Evet oradan doğru ilerle. Ben biliyorum yeri.
Aa çabuk öleceğim.
Yerini biliyorum, söyleyeyim mi?
Azra Allah senin cezanı versin, sıkıştım. Ölmedim. Sıkıştım. <laughs> Sıkıştım.
Sana kapıyı açayım, bakayım girebiliyor musun?
Giremiyorum.
Giremiyor mu?
Hayır.
Sana yerini göstereyim mi?
Şimdi sıkışıyorum ben, bak susar mısın? Nerede? Yere.
Buradan tekrar gir be.
Buradan.
Şu taraftan ilerle.
Buradan. Azra seni var ya gebertirim bak.
Anlamıyorum.
Bak seni o. Söyle hadi.
Hani o delikli yer var ya. Başta delikli yer.
Hangi delikti ya?
Evet, evet ata, o taraftan git. Evet git o taraf.
Ya. Bak.
O taraftan git bana.
Ne yapayım ben, oyalayın o zaman. Sıkıştım. <laughs> Git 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 git.
Hem daha kolay olur.
Git küsüm.
Daha kolay olur.
Arkadaşlar Azra'yla konuşmayayım. Git küsüm ya. Bana küs. Konuşma benimle. Arkadaşlar Azra'yı videoda saymayın. Yeter ya. Oyalı diyorum hala orada keyfine bakıyor hanımefendi. Orada sen iki dakika ölsen ben oraya gidip yapmıştım. Çünkü sen zaten almıştın ve aldığın şeyi açtın ya. Zaten yapılıyordu. Yine girebiliyordun.
Hayır olmuyor. Anahtar geri kapı kapalıyor. Ve anahtar yok oluyor.
Yalancı. Yalan söylüyor. Şuna bak, yalan söylemeye de başlamışsın. Şimdi oraya kadar geri geleceğiz. Önceden söyleseydin Azra. Allah Allah. Aa, peynir buldum. Şaka yaptım.
Ay geldim, buradayım. Buradayım, çabuk söyle, kapının önündeyim.
Bekle. Oraya gitmeyeceksin.
Ya hadi hadi.
Oraya gitmeyeceksin.
Ya sen çıksana kapıdan.
Çıkılmıyor bak.
Ne yapayım ben? Ne yapayım?
Şimdi düz ilerle be.
Hı? Hı?
Ay pardon, şu tarafa ilerle.
Hadi.
İlerle sen. Evet bu taraf, bu taraf. Evet bu taraf ilerle.
Dalıyorum hadi. Hadi sene.
Tamam git o taraftan.
Doğru yol mu?
Bilmiyorum ki ben.
Hadi. Allah senin.
Şimdi delikten geç.
He?
E niye aynı yere geldi bu?
Öf.
Ben o taraftan gitmişti.
Bir sus be. Yedim. Ah, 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 ah. Çocuk öldü. Benim yüzümden. Arkadaşlar çocuk benim yüzümden öldü. Kusura bakmayın. Bir peynir bulamadım ya.
Orada doğru yerden gidiyorsun.
Başka?
Şu taraftan ilerlesene.
Buradan.
Bilmiyorum ki ama o taraflar acaba. Şöyle ilerlesen. Bu taraftan değil ama şu taraftan ilerle. Takip ediyor musun ki?
Hadi. Ya bu arkadaşlar bu beni delirtecek. Hadi söyle.
İlerle. Niye aynı yere
Üf, aynı yere geldim. Ne? Ben video kapat. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kaydetme mi?